Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde simitçilik yapan kişi, yerde bulduğu poşet içerisindeki altı yarım ve on iki çeyrek altını sahibine teslim etti.
Gel lan. Gel. Selamünaleyküm. Eşyalarınızı alabilirsiniz inşallah.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Eline, koluna sağlık.
Hayırlı Sağ olun müdürüm.
Allah senin gibi insanları sonsuz çoğaltsın.
Amin. Cüm, cümlemize.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olasın, var olasın.
Sen de sağ olun.
Müdürüm on iki çeyrek altı yarım yaklaşık kırk bin lira değerinde altın.
Maddi değeri olan emanet bu Hacı ismindeki e, simit tezgahı olan arkadaşımız bularak bize teslim etmişti.
Evet, doğrudur. Doğrudur müdürüm. Simit. Doğrudur. Doğrudur müdürüm.
Torbası da yanında kalsın. Hı hı. Lastiği de yanında kalsın.
Tüm, e, tüm görüşme yaptım. Köylere bilgi falan verdim. Gereken yerlere talimatları verdim yani. Görüştüm.
Eline sağlık. Biz de kendi yönümüzden senin bulduğun yerdeki, çevredeki esnaflara haber verdik.
Sağ olun müdürüm. Evet.
Anonslar ettirdik. Evet.
Sat, e, simit satarken bir poşet görmüştüm. Şüphelendim. Sarılı halde.
Evet.
E, açtım, kontrol ettim. Altın çıktı içinden. Onu da direkt otomatik olarak hemen tut, emniyete getirdim. Emniyetten sonra da işte gereken yerlere bilgi verdim.
Nerelere bilgi verdiniz?
Belediyeye bilgi verdim. Jandarmaya, camilere, muhtarlara, gereken yerlere tüm müracaatları verdim. Bilgileri verdim.
Sağ olun müdürüm, sağ olun müdürüm, sağ ol hacı.
Elinize sağlık. Kendinize iyi bakın.
Bu e, birikinti yapıyordum hastalık sayrılık için. E, eşim ve benim için. E, onda eşim hastalandı, hastaneden getirdik onu kullanmak için e, üzerimdeydi. E, düşmüş, nasıl düştüğünü ben de fark etmedim. E, arkadaşım hacı bulmuş, simitçi.
Simitçi.
Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Niye geldim ki?
Evet.
İhtiyacı aldım. Eczaneden de ihtiyaç aldık. Senin yanına da geldik.
Gör- görüştük de yani.
Seninle de görüştük.
Var mı insan? Kolay gelsin.
Manşet. Gerçek çok net.